Kardeşlerim gün geçtikçe daha çok heyecanlı ve reytingli devam ediyor. Diziden ayrılan önemli bir oyuncu var. Ondan da bahsedelim. Bu arada eğer siz de kardeşlerimi izliyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede izleyenler olarak sayımızı göstermiş oluruz. Son haftalarda diziye yeni oyuncular geldi. Bunun sebebi ise senaryonun biraz daha değişmesi adına yeni gelen karakterlerle farklı konulara da gidilecek. Diziden ayrılan isim ise Cemile karakterini canlandıran Nilsu Yılmaz oldu. Kendisinin hem senaryosu bittiğinden hem de yeni gelen proje tekliflerini değerlendireceğinden ayrıldı. yirmi bir yaşındaki genç oyuncu Kardeşlerim dizisiyle oldukça ilgi gördü. Eminiz ki ileride farklı dizilerde de göreceğiz kendisini. Kadir, Melis ayrılıklarına bir de Cemile eklendi. Sizin de düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum dostlarım. Gündemdeki çok sevilen diziler, filmler, yarışmalar hakkındaki önemli gelişmeleri, bilgileri kanalımızda analiz ediyorum. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.